Camilerin yeniden açılmasının ikinci haftasında cuma namazı için meydanlar dolup taştı. Çorum'da cuma namazının kılındığı yerler arasında Valilik binası karşısındaki Kadeş Barış Meydanı da yer aldı. Meydanda saf tutan Çorum halkı sosyal mesafe kurallarına uygun olarak cuma namazını kıldı. Cuma namazı öncesi Çorum Belediyesi meydana karton seccadeler yerleştirirken bir de minber hazırlandı. Çok sayıda kişi cuma namazı için meydanda toplandı. Meydanda namaz kılanlar arasında Vali Mustafa Çiftçi, AK Parti Çorum Milletvekilleri Ahmet Sami Ceylan, Erol Kavuncu ve Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşkın da yer aldı.
Kıbleye dönüşümüzü birazcık daha ayarlayalım inşallah.
سيدنا محمد وعلى آل محمد.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamidah. Allahu Ekber. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun.